İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün beş Mart iki bin yirmi dört Salı. Ana haber bültenimiz başlıyor. İYİ Parti Kocasinan Belediye Başkan Adayı Yurdaer Şahin, Kocasinan için planladığı projeleri düzenlediği proje tanıtım toplantısıyla kamuoyuna duyurdu. İYİ Parti Kocasinan Belediye Başkan Adayı Yurdaer Şahin, Kocasinan için planladığı projeleri duyurmak için proje tanıtım toplantısı düzenledi.
Yeni yaşam alanları, konforlu yaşam alanları oluşturacağız.
Düzenlenen toplantının açılış konuşmasını yapan İYİ Parti Milletvekili Dursun Ataş, Kayseri'de iddialı olduklarını belirterek İYİ Parti'nin adaylarının kazanması halinde herkesin belediye başkanları olacaklarını kaydetti.
Biz Kayseri'de iddialı bir parti, iddialı konuma geldik. Ortada ne kadar çok parti olsa da sanki iki parti arasında geçen bir seçime dönüştü bu seçim. otuz yıldır bu memlekete hizmet edenler verdikleri vaatlerle bir şeyler yapacaklarını söylüyorlar ama otuz yılda yapmayıp da beş yılda yapacakları ne kaldı diye de hep beraber merak ediyoruz. Ama onların da proje tanıtımlarına bakıyoruz, emin olun ki bir şey çıkmıyor. Bizim adaylarımız kazandığında bir kesimin değil, sadece bir bölümün belediye başkanı değil, tüm Kayseri'nin, tüm kırsalın, tüm şehir merkezinde yaşayanların belediye başkanı olacak. Hiç kimseyi ayırmadan, kimseyi ötekileştirmeden hizmet edecektir ve bunun sözünü vererek çıktılar.
Daha sonrasında ise Kocasinan Belediye Başkan Adayı Yurdaer Şahin, Kocasinan için hedeflediği projelerini açıkladı.
Kentimizi gezdiğimizde, kentsel dönüşüm dediğimizde biz aslında dönüşecek bir kent göremedik. Kocasinan kocaman bir köy olduğunu fark ettik. Onun için sil baştan diyoruz. Mahallelerimizi yeniden yapılandıracağız. Okuluyla, fırınıyla, e, <clears throat> camisiyle yeni yaşam alanları, konforlu yaşam alanları oluşturacağız. Onun için başlığımızı sil baştan olarak belirledik. Bu köylerde, ekolojik köylerde elektriğini kendi üreten, rüzgar gülleriyle, güneş panelleriyle elektriğini kendi üreten köylerimiz. Elektrik bedava olacak. Su bedava, çatılardan aldığımız yağmur sularını tekrar sulamada kullanarak sulama suyunu bedava getireceğiz. İçme suyunu da beş tona kadar Kazım Başkanım bedava veriyor. Mahsul bedava, bahçemizden yetiştirdiğimiz mahsulü soframızda kullanabileceğiz. üç yüz metrekare arsası, yüz metrekare e, yaşam alanıyla konforlu köyler oluşturacağız. Şehrimizin dışında insanlarımıza konforlu, depremden uzak, güvenilir, nefes alır yaşam alanları kurmak amacıyla geliştirdiğimiz proje. Biz evlatlarımıza sahip çıkacağız. Biz Üniversiteyi kazanmış, iş bulamamış veya üniversiteyi kazanamamış gençlerimize iş garantili mesleki eğitim kursları açacağız. Okul sayımızı artırıp karanlıkta değil, aydınlıkta eğitim. Sabahın altısında kalkıp o yavruları okula gitmesine gönlümüz, vicdanımız el vermiyor. Kreş fiyatları şu anda çok yüksek. Ee, çalışan bir ailenin bütçesini zorluyor, çalışan bir kadının bütçesini zorluyor. O bakımdan biz e, mahallelere mahalle kreşleri kuracağız. Yine çocuklarımız için, yavrularımız için, bebeklerimiz için konforlu bir yaşam alanı sunmuş olacağız. Bu şehre çok büyük katma değer yaratacak bir projedir. Tatil Yamula. Şuradan yirmi dakikada şehirden bindiği zaman çocuklarını alıp vatandaşımız tatil köyüne ulaşacak. Gün batımı muhteşem, gün doğumu muhteşem, havası muhteşem. Ee, emin olun, insanlarımız Mersin'e gitmek istemeyecek bu tatil köyünü kurduğumuzda. Ailelerimiz, gençlerimiz çadırını, karavanını alıp gidip Yamula Barajımızın kenarında tatil köyümüze ulaşabilir. Mustafa Kemal Atatürk'ün kimliğini verdiği kadınımıza biz de işini vereceğiz. Kadınlarımıza özel üretim alanları oluşturacağız. Evde üretim ve atölyede üretim. Burada ev ekonomisine ciddi bir katkı, bir gelir. Biz insanları iaşeye muhtaç değil, parasını kazanan bir toplum, üreten bir toplum olması yönünde bütün çabalarımız. İnsanlarımıza, çiftçimize destek vereceğiz. Çiftçimize alım garantili, sözleşmeli çiftçilik yaptıracağız. Taleplerimizi, ihtiyaçlarımızı belirleyeceğiz ki bu bilgimiz dahilinde ziraat mühendislerimizin desteğinde ekolojik üretim yaptıracağız. Hormonlu, G D O'lu üretim değil, halkımızın sağlığını bozacak üretim değil. Süt alım desteği vereceğiz. Aldığımız sütü ne yapacağız? Aldığımız sütü öncelikle sıfır üç yaş grubu çocuklarımıza ücretsiz vereceğiz. Hiçbir yavrumuz gıdasız kalmasın, gıdasız büyümesin, eksik kalmasın. Bu bakımdan bizim yegane ana tema projelerimizde toplumumuzu sağlıklı gıdayla buluşturmak, sağlıklı üretim yaptırmak, sağlıklı gıdayla buluşturmak. Çünkü sağlıklı hayat sağlıklı, sağlıklı gıdayla mümkün. Yaşayan bir şehir hayal ediyoruz, hayalet bir şehir değil. Gençlerimizin hayatta olduğu, yaşamın içerisinde olduğu e, hareketli bir şehir e, hayal ediyoruz. Bunun için de yaşayan şehir dedik. Yeşil alanlarıyla, konforuyla, eğlenceleriyle, karnavallarıyla, konserleriyle yaşayan bir şehir, yaşayan bir gençlik, heyecanlı bir gençlik, ülkesine, e, vatanına sahip çıkmış, üretmek isteyen, bilgi edinmek isteyen bir gençlik istiyoruz. Yaşlı bakım evleri, yaşlılarımızın ihtiyacı olan otel konforunda bakım evleri yine halkımızın hizmetine sunacağız.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar yeniden belediye başkanı seçilmesi halinde gelecek beş yıl için planladığı projelerini açıkladı.
iki bin on beş ilk Kocasinan Belediye Başkanı olarak göreve başladığımız tarih. Ondan bugüne kadar dokuz yıllık bir süreçte Kocasinan için, Kayseri'miz için çalışıyoruz, üretiyoruz. Tabii ki ilk göreve başladığımızda yeni Kayseri Kocasinan'da kurulacak gündem olması beklenen işlerin başında çevre geliyor.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar tekrardan belediye başkanı seçilmesi halinde Kocasinan için planladığı projeleri duyurmak için proje tanıtım toplantısı düzenledi.
Baktığınız zaman iklim değişiklikleri, kuraklıklar, atıklarla ilgili doğru bir yönetim tarzı ortaya koyamazsanız veyahut da ambalaj atıkları vesaire gibi başlıklar, hatta bizim dışımızda yaşayan canlılar, sokak hayvanları, bunların hepsi bir bütün olarak çevre.
Belediye başkanları, milletvekilleri ve çok sayıda partilinin katıldığı proje tanıtım toplantısında konuşan Başkan Çolak Bayraktar, kentsel dönüşümden sosyal belediyeciliğe dair birçok alanda yeni projelerini kamuoyuyla paylaştı.
Bir buçuk milyon metrekare park yapmayı hedefliyoruz önümüzdeki beş yıl içerisinde. Yaklaşık iki yüz noktada yapacağımız parklar var Kocasinan'da. Sadece park yapmakla yetinmeyeceğiz. Şehrin içerisinde, şehrin merkezinde, merkeze yakın noktalarda, ağaçlandıracak alanlarda Allah nasip ederse üç buçuk milyon metrekarede orman alanını hedefliyoruz. yüz yirmi bin metrekarelik bir alanda kurulacak olan yeni bir kent parkı, yaklaşık yetmiş bin metrekare alanda yeni bir park daha kazandırıyoruz Kocasinan'ımıza Zümrüt Mahallesi'nde. Olan orman alanlarımızın kurtarıl-, kurtarılması ve eklenmesiyle olacak. Bunlardan bir tanesi Taşan Fındıklık Mesire Alanı. Burası ne olacak? Taşan dediğimiz yer hemencecik Yamula Barajı'nın yanı başındaki bir güzergah. Burada kamping alanları olacak içerisinde. Trekking yapılacak mekanlar olacak, yürüyüş yolları olacak. Üçüncü biyolojik göletimiz de Hacı Mustafa Tarman Kültür Merkezimizin, kütüphanemizin hemen önü başında olacak. Burası da Erkilet bölgesindeki yeni bir biyolojik göletimizin olduğu bir park olarak hayata geçmiş olacak. Çevremizin de nitelikli ve değerli olması, yaşadığımız alanın da nitelikli değerli olması, sokağa çıktığımız zaman gülümsetmesi, bizleri mutlu etmesi, bunun için de caddelere ve sokaklara estetik dokunuşlar, yeni düzenlemelerle caddelerdeki, sokaklardaki belli başlı alanlarda değişim, Allah'ın can verdiği, nefes verdiği bütün canlıları da unutmuyoruz. Ve Sempati Park, sokak hayvanları için böyle bir tesisi de hayata geçireceğiz. Cumhuriyet yüzyılının ilk yüzyılında nereye ulaştık dedik? bin üç yüz yirmi iki kilometre yolla Selanik'e ulaşmışız. Viyana'ya ulaşmak için de bin kilometre yapmamız lazım. Bizim bölgemiz biliyorsunuz tarım ağırlıklı, ziraat yapılan, e, şehir geneli için söylüyorum, ziraat yapılan çiftçilerin yoğun olduğu bir bölge. Böyle olunca organik pazar, doğal ürünlerin satıldığı, çiftçiden direkt vatandaşa ulaşacak, çiftçinin, köylünün ürettiği ürünlerin bir fiil satılacağı bir pazarı da Kocasinan Belediye sınırları içerisinde olması herhalde uygun olur dedik. Bir diğer çalışmamız Hanımeli Kadın Kooperatifi. Kadın üretimini önemsiyoruz. Kadınların üretimin içerisinde olmasını önemliyoruz, önemsiyoruz. Tarımsal üretim içerisinde de hanım kardeşlerimiz biz de varız dediler. Kocasinan bölgesindeki dört yüz elli altı tane yaşlımız ve bir miktarında engelli vatandaşlarımıza gönül kazanıyla ulaşıp gönüllerini kazanma derdindeyiz. Sonrası yeni bir uygulama, dost kapısı. Sadece maddi olarak değil, manevi olarak da her alanda ihtiyaç sahiplerinin yanında olmamız lazım. Çocuklara, yaşlılara, kadınlara, parçalanmış ailelere o kadar farklı dramlar var ki bu dramlara sahip olmamız lazım. Bunun için de ulaşabilecek en önemli kapı belediyedir. Bunun için ulaşabilecek en önemli nokta belediye başkanıdır. Ve şöyle bir slogan ortaya koydum. Başın sıkışırsa dara, Ahmet Çolak Bayraktar'ı ara. Özel çocuklar için de bir mola evi yapacağız. Onlara da Kocasinan Belediyesi olarak destek çıkacağız. Kayseri'de uluslararası müsabakaların yapılabileceği standartta bir tesis geliyor. Sadece masa tenisi için hayırlı olsun. üç bin elli dokuz tane aileye kentsel dönüşümle sıcak yuvasını kazandırmış bir belediye, bir belediye başkanı olarak. Ama önümüzde çok ciddi manada direnç gösteren, bir türlü aşamadığımız bir Argıncık var. Argıncık'ta uzun problemler var, sorunlar var. Hepsini çok iyi biliyoruz. Şehrin her bir köşesindeki olması gereken ne varsa hepsini çok iyi biliyoruz. Bütün şartlarımızı zorladık. Bir belediye başkanı kapı kapı gidip de sizin evinizi gelin değiştirelim diye herhalde anlattığı ikinci bir vaka yoktur, ikinci bir örnek yoktur. Ve geldiğimiz noktada dedik ki asla pes etmeyeceğiz, asla yılmayacağız. Yılgınlık bize yakışmaz, pes etmek bize yakışmaz. Bu noktada da çok inatçıyımdır. Ve Argıncık'ta da Allah nasip ederse yeni bir metot. Bir rezerv alan, rezerv alanda yeni konutlar, Argıncık içerisinde mülkiyeti olan, hakkına razı olan, bak bunu özellikle altını çiziyorum, hakkına razı olan, hakkına razı olana rezerv alandan evini vereceğiz. Oradaki problemler belediye olarak biz Kocasinan baş başa kalacağız, vatandaşın sorununu çözeceğiz. Buraya geliyorlar, uzayı seyrediyorlar. Alper Gezeravcıların yetişebilmesi için bir altyapıya ihtiyacı var. Bir belediye uzay diye bir vizyon ortaya koyuyor. Bir astropark kazandırıyoruz. Kocasinan'a hayırlı olsun. Koca Fest gibi bir teknoloji festivali yapan belediyeye de herhalde böyle bir altyapı yapmak yakışır diye düşünüyoruz. Genç çiftçiler için bir üretim, üretim modeli hayata geçirelim. Gençlere destek verelim, tarımla buluşturalım. Tarım yapmak isteyen gençlerle ilgili ama köyünde otuz beş yaş altından ki gençlerle ilgili gerinden köyüne geri dönerse, kentten kırsala doğru dönüşü sağlarsa biz onlarla ilgili eğitimde desteğinde biz varız, üretimde desteğinde biz varız. Kentim bilir. Ben değil kentim. Yani herkesi işin içine kattığımız, ortak aklı harekete geçirdiğimiz, istişare kültürünü çalıştırdığımız yeni bir yönetim modeli, yönetişim modeli daha doğru tabirle. Şehirde yaşayan bütün canlılara, bütün insanlara, bütün mahlukata şefkatle yaklaşmanın kaygısı içerisindeyiz. Ama en önemlisi mutlu insanların yaşadığı bir şehir inşa etmenin kaygısı içerisindeyiz. İyi ki Kocasinan'da yaşıyorum, ayrıcalıklıyım dedirtene kadar her bir başlığımızın altını dolduracağımızı her seferinde söylüyorum.
Felahiye Belediye Başkanı Vural Coşkun vatandaşlarla iç içe olduğunu belirterek yolsuzluk ve haksızlık yapmadığını söyledi.
Bir önceki seçimde samimiyetle söylüyorum, iki bin on dört ve iki bin on dokuzdan daha güzel görüyorum. Çünkü biz e, ilk seçimde iki bin on dörtte mevcut belediye başkanı C H P'den iki dönem yapmıştı.
otuz bir Mart yerel seçimlere az bir süre kala belediye başkanı ve belediye başkan adayları projelerini anlatmaya devam ediyor.
C H P'den de ilk kez ben e, AK Parti ile Felahiye ilk kez benimle beraber e, kazandık.
E T V Kayseri ekranlarında yayınlanan Seçime Doğru programının konuğu olan Felahiye Belediye Başkanı Vural Coşkun, E T V Kayseri Genel Yayın Yönetmeni Ferhat Yağmur'un sorularını yanıtladı.
Gözünü kaçırışından bunlar belli oluyor. Şu ana kadar çok olumlu, çok e, güzel bir e, şeyim var. Yani izlenim takip ediyorum.
Başkan Coşkun, Felahiye halkının kendisiyle birlikte AK Parti belediyeciliğiyle tanıştığını dile getirdi.
Bu olumlu bir dönüş olduğunu görüyorum. Seçimler nasıl başkanım? Evet, bir önceki seçimde samimiyetle söylüyorum, iki bin on dört ve iki bin on dokuzdan daha güzel görüyorum. Çünkü biz e, ilk seçimde iki bin on dörtte mevcut belediye başkanı C H P'den iki dönem yapmıştı. C H P'den de ilk kez ben e, AK Parti ile Felahiye ilk kez benimle beraber e, kazandık. İki dönemdir yapıyoruz. Daha öncesinde AK Parti'nin orada bir şey belediye başkanlığı şeyi yoktu, hizmeti yoktu. İlk kez oldu. İki dönem C H P belediye başkanı hizmet etmişti. Ondan önce de iki dönem M H P belediye başkanı hizmet etmişti. Biz e, onlarla yarışıyorduk. E, önümde yani herkes tarafından bilinen,
Yani aşağı, yani yirmi yıldır işte iki dönem on yıl Milliyetçi Hareket Partisi, on yıl Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları tarafından yönetiliyor.
evet, herkes tarafından bilinen,
Ama AK Partili belediyeciliğine sizinle birlikte tanışmış oldu.
evet efendim, aynen öyle üstadım. Bizle başlandı. Onlar herkes tarafından bilinen, tanınan, işte hizmetleri olan şeydi, kişilerdi, başkanlardı. Onlar beraber yarıştık. Cumhur İttifakı yoktu ilk dönemde. üç bin dokuz yüz geçerli oy civarında şeyimiz vardı. dört bin dokuz yüz seçmenimiz var ama gurbetçilerden dolayı üç bin dokuz yüz seçmenimiz vardı.
Seçmen.
Buna rağmen en yakın mesafe M H P şey belediye başkanımızlaydı. dört yüz altmış civarında oy farkımız vardı.
Hmm.
Bir dönem yaptıktan sonra ikinci seçime M H P belediye başkanımızla tekrar e, bir yarışa girdik. İYİ Parti'den kondu. Hem M H P kökenli olduğu için hem C H P full verdi, İYİ Parti full verdi, ittifak vardı.
Tabii bir de ittifak vardı, Millet İttifakı vardı.
Hem de şey verdi. Tabii o beş yıl içerisinde sana küskün olanlar oluyor. Ufak tefek şeylerden dolayı kırgın olanlar oluyor. Beklentisi karşılanmayanlar oluyor. Onlar da onlarla beraber olmasına rağmen bu oy bize verilen güven, bize şey yapılan daha da arttı. beş yüz doksan civarında bir farkından kazandık üç bin dokuz yüzlük bir seçimde. Ben ondaki şeydeki ortamı şimdi daha iyi görüyorum. Çünkü vatandaşlar bizi biliyor, tanıyor, güveniyor. Değil şeyli, e, C H P'li, AK Partili bile belediye Başkanlığı seçiminde seçmenler benim en ufak bir eksiğimi, noksanımı şey yapamaz, dile getirmez. Çünkü çok şükür Cenab-ı Allah insanın olduğu yerde yanlış vardır, eksik vardır, hata vardır, kusur vardır ama biz bunu çok hassas davranarak yani şaibe yaratacak hiçbir şey yapmadık. Yolsuzluk, haksızlık, kimseyi dövmedik, kovmadık, kimseye şey yapmadık, evine başına yıkmadık, kimseye ceza yazmadık. Güzel dille, tatlı dille izah ederek mevzuatlara uyulması yönünde şeylerimizle ikna ettik, arabuluculukta bulunduk.
İYİ Parti Talas Belediye Başkan Adayı Göker Gözütok projelerine gelen kaynak nerede sorusuna yanıt verdi. Gözütok projelerine kaynak olarak Ballı Villa parsellerini gösterdi. İYİ Parti Talas Belediye Başkan Adayı Göker Gözütok projelerini açıklamaya devam ederken bir taraftan da projelerine kaynak nerede sorusuna yanıt verdi. Projelerine kaynak olarak Ballı Villa parsellerini gösteren Gözütok, Talas Belediyesi'ne çeşitli eleştirilerde bulundu.
Kaynak nerede? Kaynak nerede? Yapacağımızı açıkladığımız her projenin altında troller soruyor. Kaynak nerede? Kaynak ballı villa parsellerinde. Tek tek, beşer beşer, onar onar çıkarmak varken iki yüz yirmi bir parseli tek kalemde ihaleye çıkardınız ve şehri yedi yüz milyon lira zarara uğrattınız. Yani yirmi beş tane okul yapabilecek parayı heba ettiniz. Yani bir milyon yedi yüz elli bin kilogram etin parasını heba ettiniz. Yani iki yüz elli bin küçükbaş hayvan alabileceğimiz parayı heba ettiniz, ranta kurban verdiniz. Kaynak nerede? Kaynak doğru dürüst yapacağımız ihalelerde. Kaynak şeffaf ve adil yönettiğimiz belediye ihalelerinde. Kaynak liyakatli ellerde. Biz ranta değil halka dönen kaynakları bir Nisan'dan itibaren hayata geçireceğiz.
Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'ne on yataklı sağlık merkezi yapılacak. Kayseri O S B Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Yalçın, iki üç ay içerisinde sağlık merkezi inşaatının tamamlanacağını söyledi. Kayseri Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Yalçın, İl Sağlık Müdürü ile yapılan görüşmeler neticesinde sağlık merkezi yapımı için düğmeye basıldığını söyledi. Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'ne on yataklı bir sağlık merkezinin yapımı için tüm çalışmaların gerçekleştirildiğini ifade eden Başkan Yalçın, önümüzdeki hafta ihale gerçekleştirileceğini dile getirdi.
İlk etapta buraya uzman mütehassıslarımız olacak. Ondan sonra hemşirelerimiz olacak. Yine ikinci katında e, diş teknisyenleri, diş doktorları konacak. Yüksel Bey, e, bunun yanında on tane de e, yataklı hastamız geldiği zaman yatacak, orada muayenesi kontrolü yapılacak şekilde projelerimizi tamamladık elhamdülillah. İnşallah önümüzdeki haftada Bunun e, ihalesini yapacağız. E, kapalı zarf usulü ile ilgili, inşaatı ile ilgili ki inşaat orada zaten var. Sadece e, İl Sağlık Müdürümüzün çizdiği projeye göre içinde değişiklikler, tadilatlar, yüzünde değişiklikler, tadilatlar yapılacak. Bunun inşallah önümüzdeki hafta ihalesini yapacağız. Ona göre e, inşaatı başlayacak. iki üç ay zarfında sanayicimiz e, güzel bir sağlık merkezi ile e, baş başa kalacaklar.
Orta Anadolu Kalkınma Ajansı ile Kayseri Ticaret Borsası İşbirliği'nde Tarım Teknolojileri Paneli düzenlendi. Panelde akıllı tarım uygulamaları ve modern hayvancılık gibi konular konuşuldu. Orta Anadolu Kalkınma Ajansı ile Kayseri Ticaret Borsası İşbirliği'nde Tarım Teknolojileri Paneli gerçekleştirildi. Düzenlenen panele Kayseri Protokolü'nün yanı sıra alanında uzman akademisyenler ve özel sektör temsilcileri katılım sağladı. Düzenlenen panelde Kayseri'de gerçekleştirilecek akıllı tarım uygulamaları, modern hayvancılık gibi konular konuşuldu. Programın açılış konuşmalarını yapan protokol üyeleri tarafından tarım ve hayvancılığın önemine dikkat çekildi.
Ve Ticaret Borsası başkan ve yönetimi de derinden derine sessiz sessiz büyük işler yapıyorlar. Ne yaptılar? Önce çok büyük bir, benim gördüğüm bir hayvan pazarı ve birçok yönde gerçekten geçenlerde işte hep beraber gördük tarım fuarlarımız. Bu şehir tarımda her geçen gün mesafeler kat ediyor. Tarım teknolojisindeki bir yenilik, bir araca kavuşmamız şehrimizin tamamında refah düzeyini arttırıyor. Dolayısıyla bu panelin önemli olduğunu düşünüyorum.
Kayserimiz hep söyleniyor ticaret ve sanayi şehri. Ama Allah'a şükürler olsun Tarım İl Müdürümüz zaman zaman rakamlarla bizi buluşturuyor. Oradan da görüyoruz ki Kayseri artık aynı zamanda bir tarım ve hayvancılık şehri. Bunu da çok önemsiyoruz. Amacımız özellikle pandemi sonrası ve deprem sonrası kendi kendine yeten şehir, kendi kendine yeten ülke, kendi kendine yeten aile olma bağlamında neler yaparız'a kafa yormak. Üretenin hizmetkarı olma yönünde gayret gösteriyoruz.
Tarım aynı zamanda sosyal adalettir. Herkesin bu gerçeğe göz ardı etmeden sürdürülebilir bir tarım ekosistemi kurmak için yeni tarım teknolojilerinin sektöre entegrasyonu konusunda tüm paydaşların elini taşın altına koyması gerektiği kanaatindeyim.
Toprak ve su kaynakları sürdürülebilir kullanılmalı, çiftçinin sürdürülebilir tarım yapılabilecek finansal gücü olmalı, finans yapısı güçlendirilmeli, üretici örgütleri güçlenmeli ve tarım ürünlerini kullanan sanayicilerle işbirliği içinde olunmalıdır. Sürdürülebilir tarım yapılabilmesi için çiftçinin sürdürülebilir karlılığı olması gerekmektedir. Artık tarımda teknoloji kullanımı bir tercih değil, zorunluluk halindedir. Çiftçinin alın terine akıl teri eklendi. Bunu Türkiye için bir fırsat olarak görüyorum. Gelecek on yılda tarımda verim artışının yüzde seksen beşi teknoloji, sulama ve dijitalleşme ile sağlanacaktır. Şehrimiz geleceğin dünyasında ihtiyaç duyulan kalkınma odaklı üretimin parlayan yıldızı olma potansiyelini de taşıyor.
Melikgazi Belediyesi zabıta ekipleri yaklaşan Ramazan ayı öncesinde ilçe genelindeki marketlerde temel gıda ve ihtiyaç ürünlerine yönelik fahiş fiyat ve etiket denetimlerini yoğunlaştırdı.
Vatandaşların huzur içinde Ramazan ayını geçirebilmeleri için marketler, fırınlar, pastaneler gibi gıda satışı yapan işletmelerin denetimleri sürüyor. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Belediye Zabıta Müdürlüğü ekiplerimiz Ramazan ayı öncesinde özellikle zincir marketler, çarşı ve pazar denetimleri hız kesmeden devam ediyor. Ekiplerimiz özellikle temel gıda ve ihtiyaç ürünlerine yönelik etiketleri inceledi. Denetimlerde ürünlerin fiyatlarının fahiş olup olmadığına, ürünün etiket fiyatı ile kasa fiyatı arasındaki fark bulunup bulunmadığına, etiketlerdeki ürün fiyatına son değişim tarihi ile önceki fiyatına bakıldı. Vatandaşların daha rahat ve güvenilir bir ortamda alışverişlerini yapabilmeleri için denetimlerimiz aralıklarla devam edecek dedi. Denetimlerin Ramazan ayı içerisinde devam edeceğini belirten ekipler şu ana kadar herhangi bir olumsuzluğa rastlamadığına, bazı eksikliklerin giderilmesi için işletmecilere gerekli uyarılarda yapıldığını belirttiler.
Efendim, spor haberlerimize devam ediyoruz. Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında Kayserispor sahasında Hatayspor'u konuk edecek. Pazar günü oynanacak maçın bilet fiyatları belli oldu. Süper Lig temsilcimiz Kayserispor pazar günü kritik bir maça çıkacak. otuz beş puanı bulunan temsilcimiz sahasında Hatayspor'u konuk edecek. Bu müsabaka öncesinde Sarı Kırmızılı Kulüp bilet fiyatlarını belirledi. Güney ve Kuzey tüm blok bilet fiyatları otuz sekiz T L olarak açıklandı. Doğu üst iki yüz T L, Doğu alt iki yüz elli T L, Batı alt dört yüz T L, Batı balkonda dört yüz elli T L olarak belirlendi. Misafir tribün bilet fiyatları ise kırk dokuz T L olarak açıklandı. Biletler yarından itibaren Passolig gişelerinde ve internet üzerinden satışa sunulacak.
Süper Amatör Küme playoff maçını kazanan Yahyalı Spor'da bala yükselmenin keyfi yaşanıyor. Antrenör Mehmet Susamış ve futbolcuların maç sonu coşkusu vardı. Süper Amatör Küme'de sezon bitti. Mutlu sona ulaşan takım Yahyalı Spor oldu. Playoff final maçında Esen Makine Erciyes Spor'u mağlup ederek şampiyon olan Yahyalı Spor'da mutluluk rüzgarları esiyor. Final maçını kazanarak bölgesel amatör kümeye yükselmeyi başaran Yahyalı Spor'da teknik heyet ve futbolcular mutluluklarını E T V Kayseri mikrofonlarına anlattılar.
Yahyalı'ya yakıştı. Bu güzel bir bal takımı oldu. Ben bütün arkadaşları kutluyorum, teşekkür ediyorum. Gerçekten söylüyorum, çok çalıştık, çok inandık. Güzel bir aile topluluğumuz vardı. Bu topluluk da bizi şampiyonluğa getirdi. Çok tecrübeli arkadaşlarımız vardı. Allah razı olsun, sağ olsunlar. Bir aile ortamında bütün müsabakalara hazırlandık. Bugünkü müsabakaya da öyle hazırlandık ve işi götürdüğümüzü düşünüyorum. Yahyalı'ya hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sene inşallah Ballı Yahyalı'yı en iyi şekilde temsil ederiz.
Başarılar dileyelim.
En az dört beş takım birleştiği halde Yahyalı Spor'u dize getiremediler. Biz ligin en başından en sonuna kadar etik şekilde, delikanlı bir şekilde savaştık. Ama dört beş takım bir oldukları halde yine de bu ipi biz göğüsledik. Çok mutluyum, çok onurluyum, çok gururluyum.
Biz e, çok çalıştık, çok çabaladık. Kimse bizim ilk dörde gireceğimizi grupta düşünmüyordu. Allah'a çok şükür. Allah bugünleri bize gösterdi. Bu sahada yine ben bu sahada bu kalede babamı kaybettim. Bugün de burada şampiyonluğu kazandım. Çok şükür. Ona armağan ediyorum.
Bir takım değil, beş takıma karşı oynadık biz bu ligi. Bu ligin şampiyonu biziz. Teşekkür ederim.
Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte E T V Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.